Beşinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa seksen bir Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa seksen bir bulalım kitabınızın yüzünden okunacak sureler bölümünden elif harfinin üç farklı yazılışına örnekler bulunuz. Cevap, bu etkinliği siz yapabilirsiniz. beşinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa seksen bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.